Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizinle kosinüs teoremi çalışacağız. Bakın, kosinüs teoremi bir A B C üçgeninde açımızın karşısındaki uzunluğu bulmamıza yarar. Yani ben C'nin C açısının karşısındaki uzunluğunu bulmak istiyorsam C açısını kullanırım. A açısının karşısındaki uzunluğunu bulmak istiyorsam A açısını kullanırım. Dolayısıyla bakın, A açısının karşısındaki uzunluğum A. A kare eşittir kollar. Kollar dediğim C ile B olur değil mi? B kare artı C kare. Kolların karesi eksi iki çarpı B çarpı C çarpı ve bizim uzunluğu bulacağımız uzunluğumuzun karşısındaki açının kosinüsü, yani kosinüs A formülü ile bulunur. Aynı şekilde B kareyi bulmak istersem bu sefer B açısını kullanacağım. Dolayısıyla kollarım ne olur? A ve C olur. A kare artı C kare eksi iki çarpı kolların çarpımı A çarpı C çarpı kos C, kosinüs B ile bulunur B uzunluğumuz. C kareyi de C'yi de bulmak istersem arkadaşlar bu sefer bakın C açısını kullanacağım. Kollarım A ve B olur değil mi? O zaman A kare artı B kare eksi kolların çarpımı diyorum. A çarpı C çarpı bu sefer C açısını, C uzunluğunu buluyorsam C açısını kullanacağım. Pardon, şurayı düzeltiyorum. A çarpı B, C açısını buluyorsam kosinüs C, yani C açısını kullanacağım ve uzunluğu bulacağım. Dikkat ederseniz Pisagor bağıntısı kosinüs teoreminin bir sonucudur. Çünkü Pisagor bağıntısında kosinüs C mesela doksan derece. Kos doksan ne eşittir arkadaşlar? Kos doksan eşittir sıfır olduğu için benim uzunluğum nedir? C kare eşittir A kare artı B kare ile bulunur. Şimdi pekiştirmek için sorularımıza geçelim. Öncelikle kolay bir sorumuzla başlıyorum arkadaşlar. Bakın, şu açının karşısındaki uzunluğu bulmaya çalışıyorum. Bakın açımız alfa, karşısındaki uzunluğumuz dokuz. O zaman diyeceğim ki dokuzun karesi hocam. Kollarımız yedi ve sekiz. yedinin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı, bak iki çarpanı sabit, unutmayın bunu. yedi çarpı sekiz çarpı aradaki açının kosinüsü, yani kosinüs alfa. Şimdi sadece bilinmeyenimiz kosinüs alfa, işlem yaparak onu bulacağız. Bakın dokuzun karesi seksen birdir. yedinin karesi kırk dokuz artı altmış dört eksi yedi kere sekiz elli altı çarpı iki yüz on iki kos alfa. Bakın eksi yüz on iki kos alfayı buraya atarsam yüz on iki çarpı kos alfa olur. kırk dokuz, altmış dört daha yüz on üç. seksen bir çıkartırsam otuz iki kalır ve kos alfayı bulmak için her tarafı yüz on ikiye bölüyorum.
Kos alfa sadeleştirirsem otuz iki bölü yüz on iki. on altı ile sadeleşir. on altı on altı ile sadeleştirirsem iki bölü iki bölü yedi olarak bulunur. Birinci sorumuzun çözümü. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. Her adımda biraz daha zorlaştıralım. İkinci sorumuzda. Şimdi bu tarz sorular karşınıza çıkacaktır kosinüs teoreminde. Yazılıda da karşınıza çıkabilir. Özellikle on birinci sınıflar dikkat. Bakın karşısı x, x'i soruyor değil mi? X'in karşısındaki açı hangisi arkadaşlar? Buradaki C açısı. Ben bu C açısını kullanarak e, x'i bulacağım. Nasıl bulurum? X kare derim. Hocam x kare eşittir kollarım D C ve A C olur. Yani üçün karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı yedi çarpı kosinüs C. Şimdi iki bilinmeyen var değil mi? Ben bu kosinüs C'yi bulursam x'i bulabilirim. Yoksa bulamam. Kosinüs C'yi hangi üçgenin sayesinde bulursunuz? Bakın dikkat ederseniz A, B, C üçgeninde üç kenar verilmiş. Bir önceki sorumuzda olduğu gibi. O zaman bakın C açısının karşısındaki uzunluk büyük üçgene bakın. sekizin karesi eşittir. Kollar yedinin karesi artı B C uzunluğumuz dokuzun karesi eksi iki çarpı yedi çarpı dokuz çarpı kosinüs C'dir. Buradan kosinüs C'yi hemen bulabiliriz. Kosinüs C altmış dört eşittir kırk dokuz artı seksen bir eksi yedi kere dokuz altmış üç yüz yirmi altı cos C iki ile de çarptım. Buradan cos C'miz arkadaşlar cos C eşittir on bir bölü yirmi bir olarak bulunur. Bu işlemleri uzun uzun yapmayacağım. Siz yaparsınız işlemleri. Kosinüs C'yi buldum. Gidip şimdi de x'i buluyorum. Bak dokuz, x kare dokuz, üçün karesi dokuz, yedinin karesi kaç? kırk dokuz. Eksi iki çarpı üç çarpı yedi yirmi bir çarpı cos C yerine de on bir bölü yirmi bir yazdım. Bunlar sadeleşir mi? Dolayısıyla iki tane on bir yirmi birdir. kırk dokuz, dokuz daha elli sekiz, yirmi bir çıkartırsam otuz yedi olarak bulunur. Dolayısıyla burada x kare otuz yedi ise x eşittir. Kök içerisinde otuz yedi birim olarak elde edilir. Biraz daha farklı bir soru ve karşımıza çok çıkar. Özellikle e, deneme sınavlarında da dahil olmak üzere on birinci sınıfların deneme sınavlarında da dahil olmak üzere karşımıza mutlaka çıkacak bir soru tipidir arkadaşlar. Şimdi bakın bize x sorulmuş. Bu soruda da x sorulmuş. Bakın iç ters açılar, bu iki ters açı birbirine eşit midir? Şimdi yukarıdaki üçgene kosinüs teoremini uygularsam hocam x'in karesi eşittir.
X'in karesi eşittir sekizin karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı kosinüs C diyelim, şu açıya C diyelim. Hocam bu kosinüs C'yi nasıl bulacağım? Çünkü iki bilinmeyen var. Bakın cos C, burada dik üçgen var. Kosinüs komşu bölü hipotenüstür. Yani dört bölü altı sadeleştirirsem iki bölü üçtür. Şimdi buradan x'i bulabiliriz artık arkadaşlar. altmış dört artı dokuzun karesi seksen bir eksi, bakın dokuz çarpı iki çarpı sekiz çarpı dokuz. Sadeleştirirsem iki çarpı sekiz on altı. dokuzla çarparsam yüz kırk dört, bunu yazayım. Çarpı cos C yerine iki bölü üç yazıyorum. Buradan arkadaşlar altmış dört artı seksen bir eksi doksan altı yani kırk dokuzdur. altmış dört seksen bir daha yüz otuz yüz kırk beş yüz kırk beş toplarsam doksan altı çıkartırsam kırk dokuzdur ve buradan x'imiz x eşittir kök kırk dokuz yedi olarak elde edilir. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Biraz hani kosinüs teoremi sorusu olduğunu düşünmezsek aslında biraz zordur ama çok kolay bir sorudur. Bakın kosinüs teoremi olduğunu düşünürsek çok kolay bir sorudur. Ve başta verdiğim formülde a kareyi nasıl buluyordum? A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A diyorduk değil mi? Kosinüs A. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın zaten eşitliğini vermiş. B kare artı C kare eksi B çarpı C'ye eşitmiş. Şimdi bu eşitlikten şurayı kapattım. Bakın her iki tarafta her iki tarafta B kareler gitsin. Her iki tarafta C kareleri de sadeleştiriyorum. Eksi iki B C cos B çarpı C çarpı cos A. Karşı tarafta eksi B çarpı C. Bakın eksileri de sadeleştirdim. B'ler de sadeleşsin. C'ler de sadeleşir. Her iki tarafı C'ye bölersem. Dolayısıyla son olarak arkadaşlar her iki tarafı ikiye bölüyorum. Kosinüs A değerim ne olur? bir bölü iki olarak bulunur. Hocam kosinüs A bir bölü iki ise A açımız kaç derecedir? Hemen şuradan bir dik üçgen çizeceksin. Bakın şu açımız A açısı olsun. Kosinüs değerim neydi? Kosinüs değerim komşu bölü hipotenüstür. Burası bir, burası iki. O zaman burası kaçtır arkadaşlar? Pisagor bağıntısından bulunur. Kök üç. Bu özel bir üçgen değil mi? bir, iki, doksanın, doksanın karşısında iki var ve buradaki açımızın karşısında kök üç var. Bu otuz, altmış, doksan özel üçgenidir. Bunu hemen aklınıza yazın. Dolayısıyla A açım ne çıkar arkadaşlar? altmış derece olarak bulunur.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha faydalı videolar yapmak için desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.